Canlarım, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Evet, bugün deste seç değil, zarf seç yapacağız. Ben sizden önce niyet aldım. Bu arada bu harfleri ben de bilmiyorum. iki bin yirmi dört yılında kısmetinde evleneceği kişiyle tanışanlar ya da evlenecekler için bakalım kiminle evleneceksiniz diye böyle iki bin yirmi beşe, e, iki bin yirmi dört demedim inşallah başında birden kendimle böyle bir çelişkiye girdim. E, bakalım kimlerle evleneceksiniz? Nasibinizde kısmetiniz kimler var? Güzel bir kısa mini açılım yapmak istiyorum. Hangi zarfa daha çok odaklanıyorsanız onu seçmenizi tavsiye ederim. İki tane seçmeyin. Çünkü bireysellik tadında istiyorsanız, özel danışmanlık tadında istiyorsanız bir tanesini de seçmenizde yarar var. Ve ne yapıyoruz alma verme dengesi adına? Videoyu beğeniyoruz ve abone oluyoruz. Çünkü bedava çektiğim bir video. E, halihazırda benim de neye ihtiyacım var? Sizlerin desteklerine ihtiyacım var. Kolektifimizin büyümesine ihtiyacım var. Değil mi? Daha çok video çekebilmem için. Neden her gün gün aşırı video çekemiyorum? Çünkü ben motive olamıyorum, değil mi? <laughs> Bunu söyledikten sonra burada özel danışmanlıklarla ilgili bilgi alanlara çok teşekkür ederim. Şu sıra birazcık fazla danışmanlık da almaktayım. E, ve çekinenler var. Soru sormakta, ücret sormakta, danışmanlık bilgileri hakkında e, soru sormakta çekinenler var. Onun için de ben de bu videonun altına danışmanlık ücretlerini de çeşitlerini de yazacağım. Bilginize uyuyorsa istediğiniz danışmanlık başlığını WhatsApp'tan iletişim hattından bana ulaşabilirsiniz. Yine videonun açıklama kısmından. Ve son olarak da e, zarfta hepsinin zaten numaralandırmaları var açıklama bölümünde. İstediği, seçtiğiniz zarfın E, saati dakikasına tıklayıp direkt hiç atlatmakla uğraşmayıp izleyebilirsiniz diyorum ve mavi zarftan başlıyorum. Evet, tekrardan selamlar diyorum mavi zarfı seçenlere. Açılımın sonunda seçeceğiz. Bakalım, yani açacağım ben e, harfleri. Evleneceğiniz kişinin adında soyadında hangi harfler var? Şu tarafa mı koysak acaba ya? Aynen, şu tarafta daha güzel duracak. Evet, bakalım sevgili mavi zarfı seçenlerin evleneceği kişi nasıl bir kimseymiş? Ve en sonunda tabii ki soruyor olacağım, tanıyor muyuz diye. Evet, sevgili birinci deste yani mavi zarfı, mektup zarfını seçenlerin evleneceği kişi nasıl biri? Evet, evleneceği kişi nasıl biri? Evet. Şöyle kartların hepsini bir karayım, seçeyim. Ya da şöyle koyalım. Ay, kart düştü. İmparatoriçe yerinde duramıyordu adeta.
Son kartımızı da seçelim. Evet, diğer Oracle destelerimden de hemen seçiyorum ve açılıma geçiyorum sizi bekletmeden. Evet, evleneceğiniz kişi nasıl biriymiş? Evet, Osho'dan da seçelim. Osho'dan da iki tane seçmek istiyorum. Evleneceğimiz kişiyle ilgili bilmemiz gerekenler ne? Evet, Osho ya da evleneceğimiz kişiyle ilgili, kimseyle ilgili bilmemiz gereken. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Evet. Şimdi önce bir tarota bakayım, sonra enerji kartlarına söyleyeceğim zaten, size gösteriyor olacağım hepsini. Süsten ötürü gözükmüyor. Tamam şimdi. Canlarım, evleneceğiniz kişi bir kere diktatör bir insan. Nasıl diktatör bir insan? Dediğim dedik bir insan. Yalnız birazcık karar vermekte ikilemlikler yaşayan bir insan olacak. Birazcık zaman zaman karamsar davranabilir. Bu kişinin özellikle burcunda e, Boğa, Başak, Oğlak Burcu olma olasılığı çok yüksek. Toprak grubu bayağı baskın çıktı. İmparatoriçe kartı da bunu destekler. Ve araba kartı Yengeç Burcu da olma olasılığı yüksek diye söyleyebilirim size. Yalnız bu kişi çok fazla kararlı bir insan. Birazcık mükemmelliyetçi bir insan. Hemen böyle pat diye ben evlenelim de oldu bittiye getirelim diyecek bir insan da değil. Önce diyecek ki her şey sırasıyla önce bir tanışalım, önce bir konuşalım. Ee, birbirimize bakalım, uyuyor muyuz, uymuyor muyuz, görelim diyen bir insan. Şu anda sizin evleneceğiniz kişi hayatınızda mı değil mi bunu bilemem. Lakin bu kişi sizinle sağlam bir başlangıç yapacak ve sizi adeta bir sanki imparator ya da imparatoriçeyi böyle fethetmeye çalışır gibi, aynı buradaki kılıç asındaki gibi zafer kazanmışçasına sizi elde etmeye çalışacak. Sizi e, kazanmaya çalışacak. Lakin sonrasında birazcık ikilemlerde kalabilir. Bu kişinin ikilemleri kesinlikle sizinle ilgili değil. Aslında bu kişiyle benim geleceğim nasıl olur? Ve ailelerimiz uyuşuyor mu? Ve en önemlisi de benim işim. Yani işim nasıl ilerleyecek? Gerçekten kalıcı bir iş mi bu? Yani ben bu kişiye yetinebilecek miyim? Yettirebilecek miyim? Maddi durumumu acaba beğenecek mi bu kişi gibi? Birazcık maddi kaygıları olan bir insan olarak görünüyor. Ve şunu da söylemek istiyorum. Bu kişiyle birazcık şehir ya da ülke mesafesi olabilir bazılarınızda. Eğer şu anda da halihazırda benim e, hayatımdaki kişiyle mi ben evleneceğim diye sormuşsanız birazcık uzak mesafe ilişkisi gördüm. Bu kişiyle ya da arabalı bir yolculukta, yolculuk esnasında da tanışıp karşılaşacak olabilir bazılarınız. Ve ayrıyeten bu kişinin işi şu anda sağlam bir iş. Belki baba işini yapıyor olabilir ya da aile işi yapıyor olabilir ya da işinin patronu olabilir. Veyahut da mevki durumu iyi duran, e, durumda olan bir işi yapıyor olabilir. Çünkü ben burada belki devlet dairesinde çalışıyor da olabilir bazılarınızın ki böyle sağlam, güzel gelirleri olan bir insan olarak görüyorum. Sadece parayla ilgili her daim kaygıları olan, aslında para durumu gayet iyi lakin yine de kendini kaygıda hisseden, her daim ben başarılı olmalıyım diyen bir insan. Birazcık rekabeti seven bir insan ve sanki <coughs> Bu kişinin hayatına size aldığı vakit ya eski sevgilisi ya da geçmişten biri gündeme gelecek olabilir. Bu yüzden de bu kişi ikilemde kalacak olabilir bazılarınızın ya da sizin hayatınıza ikinci bir şahıs girecek ve bu kişi birazcık diyecek ki yoksa ben onu kaybediyor muyum gibi bir takım kaygı durumları olabilir. Bu ikilemlikleri çünkü hem değnek ikilisi hem de kılıç ikilisi vermiş ama birazcık burada sanki arzuların, e, gelecekle ilgili başarılarla ilgili kaygılardan ötürü ikilem görüyorum ben. Burada üçüncü şahıstan ötürü ikilem değil ama tabii kolektif bir açılım olduğu için de her türlü gördüğüm enerjileri söylüyorum. Peki bu kişiyle nasıl bir evliliğiniz olur? Bu kişiyle çok sağlam bir evliliğiniz olur. Çünkü bu kişi dediğim gibi otoriter bir insan ve aynı zamanda sağlamcıl da bir insan. Sağlamlığı seven bir insan. O yüzden birazcık ağır hareket ediyor. Zaten toprak grubu burcundan ya da yükseleni haritasında toprak e, grubu baskınsa bu kişinin böyle otoriter, e, böyle her şeyi sağlamcıl olması çok muhtemeldir. Ve ayrıyeten şunu söylemek istiyorum. Bu kişiyle sizin beraberliğinizde ailedeki eril şahıslar da gayet son derece destekleyecek. E, küçük bir ihtimal bazılarınızınki akraba evliliği de olabilir tabii ki. Biliyorsunuz kültür farklılıkları da var. Kolektif bir açılımdayız. Onu da söylemek istiyorum. Eğer böyle bir durumunuz varsa. Çünkü burada bir akraba evlilik durumu da çıktı. Ayrıyeten şunu söyleyeceğim. Özellikle dişiller. <coughs> Burada eril de dişil enerjide özellikle yaş ortalamasını şunu söyleyeyim. otuz beş yaş ve üstü. Yani otuz otuz beş yaş ve üstü çıktı. Halihazırda tabii ki burada dullar da olabilir. Çünkü otuz beş yaş ve üstünü de söyleyeyim. Özellikle hanımefendilerin ben burada dul olduğunu ve eril enerjilerin ise evlenmediğini ve sadece ailenin başka insanları devamlı o kişiye dayatmaya çalıştığını görüyorum. Belki de o yüzden böyle bir akraba evlilik enerjisi çıkmış olabilir. Aile belki de akraba evliliğe iterken eril tarafta istemiyor olabilir. Günümüzde bunlar da olan şeyler yine de. Ve ayrıyeten şunu söylemek istiyorum. Burada dişiller, dişil enerjisi çok yüksek, cazibeli bir insanken eriller de birazcık naif karakterde. Eril enerjiler yine dünyevi boyuta çok fazla önem veriyorlar. Lakin birazcık nasıl diyeyim naiflik var. Ee, çok böyle baskın, ben erilim diyen bir eril değil de birazcık böyle kendi kabuğuna çekilen, karınca misali yavaş yavaş sağlam, garantilicilikten böyle yana olan, böyle garantici, her şeyi net sağlam olsun isteyen bir insanı görüyorum. Ve peki tipi nasıl? Boyu posu nasıl? Burada bir kere uzun zamandır çıkmıyordu. Dişillerde balık etli ve kilolu olduğunu söyleyebilirim sevgili eriller. Ayrıyeten sevgili dişillerim, peki bu kişi nasıl biri? Erilleri soruyorsanız birazcık nasıl diyeyim mütevazi bir giyim tarzı, mütevazi bir yaşam tarzı. Yani her ne kadar lüksü, konforu sevse de bu kişi birazcık aile ve gelenek göreneklerine de önem veren bir insan ki toprak grubundan bahsediyoruz. Çok normaldir, muhtemel bir enerjiler. Ve ayrıyeten bu kişi Zaman zaman böyle nasıl diyeyim, ceket giymeyi seven, böyle gömlekler giymeyi seven sevgili dişiler, böyle e, eril hayatınıza girecek kişi eriller, böyle ceket giymeyi seven, gömlekler giymeyi seven ve böyle omuzları son derece geniş olan, böyle kemikli, kaslı bir yapısı olan ama spor yaptığına dair bir enerji görmüyorum şu anda. Belki geçmişte yapmış olabilir ya da vücut hattı böyle olabilir. Ve birazcık da nasıl diyeyim, salaş giyinmeyi seven bir insan. Birazcık spor giyinme tarzı da var bazılarınızınki ama böyle aman aman böyle sıkı e, yapışık pantolon giyen bir insan değil. Spor giyiniyor sadece, salaş spor ya da normal şık takım elbise. Çünkü ben burada işkolik bir insan gördüğüm için takım elbiseli olması da yüksek. Ve tabii ki sevgili eriller, bu kişinin saçları çok güzel. Dalgalı saç görüyorum. Özellikle sarışın ve nasıl diyeyim, bakır rengi olabilir. Bazılarınızınki erillere dair saç bir şey söyleyemem, görmedim çünkü. Ve bakalım enerji kartları bize neler diyecek. Öncelikle bakalım bakalım bakalım. Işığını kullan kehanet kartları sıçrama dedi. Çağrıya yanıt verin ve Lemurya çıktı. Sıçrama kartı, siz önden gidin, evren sizi yakalar. Şimdi öncelikle şunu şu şekilde yorumlamak istiyorum bu kartı. Evleneceğiniz kişiyi hayatınıza çağırmak istiyorsanız ya da hayatınızdaki kişiyi evliliğe davet etmek istiyorsanız, yani artık evlilikle ilgili bir takım artık adımlar atılsın falan istiyorsanız, öncelikle diyor ki sizin kendi hayatınızla ilgili bir takım sıçramalar yapmanız gerekiyor. Evet, siz bir şeyleri istiyorsunuz ama isteme enerjisinde kalmışsınız. Sizin önce diyor hayatınızda bazı şeyleri oturtmanız gerekiyor. Ne istediğinizi ya da ne istemediğinizi emin olmanız gerekiyor ve sizin önderlik etmeniz gerekiyor. Enerjilere veyahut da hayatınızdaki kişiye. Çünkü biz e, hani şey derler ya, herkes kendi dünyasını yaratır, kendi dünyasını değiştirir. Aslında bu şudur. Kendin değiştiğinde kendi hanen de senin enerjine, eğer karma sözleşmende devam edecek kişiler de seninle birlikte değişip dönüşmeye başlar. Ama sen bunu değiştirmezsin. O kendi isteğiyle değişip dönüşür. Seninle örnek alıp enerjisel boyutta ya da artık karma sözleşmen bittiğinde sen değişince bu insanlar sen çok değiştin deyip ortalıktan kaybolurlar. Ya da sen çok değiştin dahi demeden direkt ortadan kaybolurlar. Neden? Çünkü şu, sen çok değiştin der insanlar. Seni eskisi gibi kullanamadığında ya da seni eskisi gibi zayıf, ezip e, biçip aşağılayamadığında sen değiştin derler. Çünkü çıkar ve menfaatlerini karşılayamazlar. Bu kişiler de bunu yediremez. Kıskançlık enerjisinden ötürü. Bu dipnotta artık kimler bunu duyması gerekiyor bilmiyorum. Ve çağrıya yanıt verin. Ruhunuz sizi ne yapmaya çağırıyor? Öncelikle sen nasıl, bak demin ne dedim? Sıçrama. Sen önden git de. Önce sen neyi isteyip neyi istemediğini, evleneceğin kişiyle ilgili. Nasıl bir kişiyle evlilik yapmak istiyorsun? Belki de şu anda hayatındaki kişiyi evet belki seviyorsun ama senin evliliğine dair, yani ömür boyu yuva kurman için uygun bir kişi olmayabilir.
Her şey çok güzel. E, güllük gülistanlık anı yaşıyorsunuz vesaire ama bu kişi belki baba olmak istemiyor. Ya da senin sağlamcıl gelecek kariyer ve planlarını bu kişi desteklemiyor. Yani bunu da düşünmen gerekiyor diyor. Birazcık ruhun seni neye davet ediyor? Ya da hayatınızda evleneceğiniz kişiyi çağırmak istiyorsunuz ama nasıl çağırmak istiyorsun? Yani nasıl birini istiyorsun? Kararını ver diyor. Lemurya cenneti yeryüzünde yaratmak gerçekleşiyor. Bir kere diyor ki çok yakın bir zamanda, özellikle iki bin yirmi beş yılında diyor ki evleneceğin kişiyle zaten ya tanıştın ya tanışacaksın. Ya evlilikle ilgili bazı kararlar, adımlar, konuşmalar yapılacak dedi. Ve bu dağlar var burada resimde gördüğünüz üzere. Dağlar birazcık zorlayıcı, tırmanışlar. Hani birazcık uzun, belki bazılarınız e, bir iki yıldır ilişkisi devam eden bir kimseyle evlenecek ama birazcık sanki mücadeleler, zorluklardan yola çıkararak böyle bir başarı elde edilecek, evleneceksiniz, bazı şeylere ulaşacaksınız. Yani ben elde ettim, ben kazandım, işte çeyizimi ben hazırladım, bu adamı e, ya da bu kadını ben bazı şeyleri hayatımda güzelleştirdim, değiştirdim, dönüştürdüm. Emek harcadığınız bir kimseyle burada evlilik var ya da siz zaten evleneceğiniz kişiyle de dediğim gibi hemen bir evlilik görmüyorum. Birazcık tanışıp birbirinizi böyle bir tanıyıp bazı şeylerin adını koymak olacağı için emek harcayacağınız bir insan olabilir ki zaten hepimiz emek harcıyoruz iyi kötü ama burada gerçekten bir sabır enerjisini yoğun gördüm sevgili birinci destede. Peki Osho'nun bize tavsiyesinde bu evleneceğimiz kimseyle ilgili gücünü kötüye kullanımı ve taklit çıktı. Şimdi öncelikle şuna dikkat etmeniz lazım. Kesinlikle bu kişiye taklitçi davranmaman gerekiyor. Kesinlikle gücünü kötüye kullanmaman gerekiyor. Zaman zaman siz bu kişiyle egosal çatışmalar yaşayabilirsiniz, tartışmalar yaşayabilirsiniz veyahut da bu kişi gibi görünebilirsiniz. Aslında karakterleriniz uçurum gibi, bir mıknatısın birbirini ittiği gibi farklıdır ama siz sadece bu kişiyi kaybetmek istemediğiniz için sanki o kişiymiş gibi, o kişiye benziyormuş gibi görünüp taklitsel yaklaşabilirsiniz. Lütfen diyor ki bunu yapma. Bunu eğer yaparsan sen ilişkini toksikleştirirsin ve gerçekten aslında evleneceğin kişi bu değil. Yani şu anki ilişkinde eğer böyle yapıyorsan şimdiden söyleyeyim, evleneceğiniz kimse o kişi değil. Hayatınıza yeni biri girecek. Peki bakalım ben evleneceğim kişiyi tanıyor muyum? Yani taklit enerjisinden kaçın dedi ve şunu da söylemek istiyorum. Birçok, özellikle bunu kadınlar çok yapıyor. E, kişiyle hani e, köprüyü geçene kadar ayıya dayı demek gereken diye bir tabir var ya. Böyle özellikle kayınvalide, eşin aile kısmına çok iyi davranıp birden piyasadan kaybolup eşi de evlendikten sonra soğutmak isteyen ya da devamlı dırdır şikayet edenler var. Lütfen bunları yapmayın. Ee, neyseniz onu gösterin. Kayınvalidenize de lütfen tavır koymayı bilin. Bakın günümüzdeki birçok evlilikte yine zedeleyen durum bu. Evet bakalım biz bu kişiyi tanıyor muyuz? Hayır dedi. Bir kısmınız için evet, üçlü yıl, üç ay olabilir, üç yıl olabilir. Üçlü bir vakit itibariyle belki özellikle görücü usulü biri tarafından, biri aracılığıyla tanıştırıldıysan evet diyor. Bu kişi o kişi ve bu kişiyle ilişkini daha iyi hale götüreceksin. Yeni başlangıçlar sizi bekliyor ama yüzde seksen beşiniz için hayır, bu kişi yeni biri. Hatta siz bu kişi e, şu anki halihazırda bir sevgiliniz sanki burada yok gibi ya da bir ilişkiyi bitiriyorsunuz. Zorlayıcı bir karmik, toksik bir ilişkiyi bitiriyorsunuz gibi. Siz bitirdikten yaklaşık birli bir vakit itibariyle siz evleneceğiniz kişiyle tanışacaksınız ruhtaşlarım ve bu kişi çok iyi olacak. Geçmişte hatta şunu da söyleyeyim. Bu kişi sizin hayatınıza yeniliği getirecek, heyecana getirecek, aksiyonu getirecek ama eskiden yapmış olduğunuz lay lay lom e, kötülük ya da ilişkide olması gereken yani kötü enerjileri bu ilişkide bırakacaksınız. Geçmişte edindiğiniz iyi kötü tecrübelerle siz güzel bir ilişkiye, güzel bir evlilik yoluna başlıyorsunuz diyebilirim. Evet, son olarak bakalım, açalım zarfta neler çıkacak. Evet, Ceyhun'un C'si, ee, Rıza'nın R'si, Volkan'ın V'si, yumuşak G'ye bir şey söyleyemedim şimdi. Yağmur diyelim. Murat'ın M'si, bu sefer hep erkek <laughs> isimleri söyledim. C, R, V, yumuşak G, M harfleri evleneceğiniz kişinin adında soyadında olabilir ya da olmayabilir. Onun için yani demeyin aa böyle isimler çıkmadı falan. Korkmayın. Burç da zaten çıktığı gibi söyledim. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın canlar. Evet, tekrardan selamlar sevgili bu portakal turuncusunu seçenlerim benim. Ben de bunu seçeceğim. Nedense buna ben de çekildim. Bakalım e, açılımın sonunda çekeceğim harfleri. Hangi harfler çıkacak diye şöyle koyalım. Bakalım sevgili ikinci turuncu desteği seçenlerin evleneceği kişi nasıl biri? Tabii ki açılımın sonunda yine soruyor olacağım siz bu kişiyi tanıyor musunuz diye. Birinci deste harikaydı. Evet, uyumlanmazsanız geri dönebilirsiniz. Birinci desteği de izleyebilirsiniz. Bakalım sevgili ikinci turuncu zarfı seçenlerin evleneceği kişi nasıl biri? Evet, nasıl biri? Hmm. Sanki burada hali hazırda sizin şu anda bir ilişkiniz var ve siz e, acaba ben onunla mı evleneceğim diyorsunuz ve bazılarınız da nişanlanmış ya da sözlenmiş olabilir. Bunu da söyleyebilirim. Ya da bu yolda ilerliyor olabilirsiniz. Çünkü burada sanki ilişkide tekrardan bir ikinci şans istenmiş ya da istenecek. Bazı yalanlar söylenmiş. Birazcık manipülatif biri karşı taraf ama siz de manipülatif birisiniz. Ee, ve şunu da söylemek istiyorum. Nabza göre şerbet diyen bir insansınız. Yani böyle birazcık karakteriniz zorlayıcı bir insansınız. Çabuk kavga eden, çabuk birazcık depresif hale bürünen bir insansınız. Zaman zaman böyle aniden melankolik hallere girebiliyorsunuz. Ve birazcık kova ve balık enerjisi çok baskın çıktı burada burçta. Kova ve balık enerjisi bayağı baskın. E, toprak grubu yine burada da var ama aman aman değil. İlk destede çok fazla çıkmıştı ve dediğim gibi bu kişiyle şu anda ya bir ilişkiniz var sizin, sevgilisiniz ve uzun zamandır ben burada bir sevgililik durumu görüyorum. Yani yaklaşık bir dörtlü bir vakit, dört yıl, dört ay, on dört ay, dört hafta, on dört hafta da olabilir. Onu da bir söyleyeyim.
Ve ayrıyetten şöyle de bir şey var. Sizin bu kişiyle ilgili bir takım ikilemleriniz olacak. Bakın evleneceğiniz kişiyle ilgili ya da şu anda halihazırda bir takım ikilemleriniz var. Bu videodasınız. Acaba gerçekten ben onunla evlenecek miyim? Evet, parmağımda belki yüzük var ya da belki bununla ilgili konuşmalar yapıyorum. Ama sanki içimi böyle kemiren de bir kurtlar var. Eğer içinizi kemiren bir kurtlar varsa hayır, hayatınıza başka biri girecek ve bu kişi toprak grubundan olabilir. Eğer bu kişi şu andaki ilişkinizdeki kişi toprak grubundan değilse boğa, başak, oğlak. Böyle bir kimse hayatınıza girecek olabilir. Birazcık evlilikle ilgili korkularınız var ya da evleneceğiniz kişi hayatına girdiğinde de e, bu kişi hayatınıza girdiğinde sizin bazı korkularınız gün yüzüne çıkacak olabilir. Sanki evliliği hem istiyorsunuz hem istemiyorsunuz ya da istiyorsunuz ama bir yanınız istemiyor sizin. Korkularınız var gibi. Belki anne olmaktan korkuyorsunuz ya da bir erkekle ilgili, eril enerjiyle ilgili bir takım korkularınız olabilir. Burada çünkü bir erilden korku var. Onu söyleyeyim. Ve ayrıyeten canlarım, bu kişiyle eğer halihazırdaki kişiyle evlenecekseniz bu kişiyle ilişkinizde gerçekten bir şifalanma, gerçekten bir değişim, dönüşüm var. Her ne kadar ikilemler olsa da ilişkiyle ilgili gerçekten mücadeleler, emek harcamak, çabalamak var. Bu kişinin ben birazcık nasıl diyeyim, e, tutkularının, arzularının doğrultusunda e, her şey mübahtır diyen bir insan, yenilikçi bir insan ve özgüveni çok yüksek bir insan, diksiyonu çok güzel bir insan, aynı zamanda özgürlüğüne çok çok yüksek bir düşkün bir insan ve aynı zamanda bu kişinin şans yıldızı gerçekten yüksek. Yani yıldızı yüksek bir insan ve başarılı bir insan. Gerçekten başarılı bir insan. Arada böyle saf saf da bakan bir insan ama başarılı bir insan, kendine has bir marjinal tarzı olan bir insan evleneceğiniz kişi. Böyle rengarenk ortama cıvıl cıvıl enerjisini katıyor ama zaman zaman da melankolik halleriyle ortalığı <laughs> kasıp kavuruyor. Nedense ben Oysho ve diğer e, kehanet kartlarından çekmemişim. Olsun. Bu ikinci deste de böyle yavaş ilerlesin. Balık enerjisinde, toprak enerjisinde. Birazcık su grupları da e, toprak, pardon, su grupları da hava ve ateş gibi birazcık gelgitlidir. Toprak bir tek sağlam ama balık birazcık bunların tersinde kalıyor. Balık da böyle yavaş ilerleyen bir burçtur. E, naif ilerleyen bir burçtur. Zaten hızlı yüzen bir balık yok biliyorsunuz ki. Peki devam edelim. Evleneceğimiz kimsenin fiziksel özellikleri nasıl bir insan? Özellikle bu kişinin işinde resmi bir iş olduğunu da söyleyebilirim. Bazılarınızın evleneceği kişi canlarım astsubay, subay, asker enerjisi olabilir. Veyahut da polis olabilir. Resmi bir kurumda çalışıyor olabilir. Ya da bir takım sportif faaliyetlerle uğraşıyor olabilir. Spor hocası olabilir. Spor eğitmeni olabilir ki çağımızda şu an birazcık well-being eğitimleri fazlasıyla olmaya başladı. Yaşam koçluğu, yaşam eğitimi tarzında. Böyle bir mentor enerjisi var ki zaten kova enerjisi bayağı baskın çıkmıştı ve çok ilginç doktor enerjisi de alıyorum burada. Açılımın başından beri doktor da olabilir bu kişi.
Sevgili eriller, bu kişi astrolog olabilir, astrolojiyle uğraşan bir insan olabilir, falcı da olabilir. Onu da söyleyeyim, yine çağımızda birçok e, bu durum var. Ve aynı zamanda sanki kendini göstererek yaptığı bir iş var. Influencer olabilir. Evet. Influencer da olabilir. Ya da bu kişinin kendi giyim dükkanı var. Kendi e, giyim dükkanı üzerinde çalışıyor olabilir. Kıyafetlerini kendi şeyinde, man, kendi işinin mankeni de kendisi olabilir ki ilk kartta kendisini attı. Evet, o şoyu en son yorumluyorum. Ayrımcılık olmasın. Evet, bakalım eğleneceğimiz kişiyle ilgili bilmemiz gereken şey ne peki? Fiziksel özelliklere de gelince birazcık bu kişi nasıl diyeyim? Kendine has bir marjinal bir tarzı var. Lakin ben burada kadınlarda da kısa saç görüyorum. Erkeklerde de bayağı kısa bir saç görüyorum ama burada üç numara tarzda bir kısa saç değil erkeklerde. Yani yine kulağa kadar geliyor saç ama kısa bir saç var. Uzun saçta enerji görmedim. Hanımefendilerde de yine kısa kulak ve enseye kadar sanki saçlar var. Ve özellikle sarışın ve beyaz tenli kadınlarımız burada baskın. Burada balık etli kadınlar var. Birazcık göğüsleri iri, balık etli hanımefendiler ve zayıf hanımefendiler var. Burada kilolu görmedim. İlk destede de tam tersi vardı. Ee, burada erillerimiz ise kolları kaslı ve birazcık erillerde burada kilolu ve balık etli eril enerjisi görüyorum. Kesinlikle sportif bir vücudu yok. Ee, ya da bu spor eğitmeni olanlar belki kaslı vücut yapısı da var çünkü ama sporculuk enerjisi yok yani, böyle aman aman kas yok. Kaslı bir vücut ama nasıl kaslı bir vücut? Kuvvet anlamında erkeklerde hani geniş omuz vardır ya, kollar böyle. Birazcık bu kilodan da olabilir. Onu da söyleyeyim. Ve ayrıyeten boyu birazcık uzun. Sevgili ikinci desteği seçenlerin, e, sevgili dişil dinleyicilerim, hayatına girecek kişinin boyu uzun. Ki e, dişilerin de boyu uzun olabilir. Ve son olarak da gerçekten uğraşarak alın teriyle para kazanmayı seven bir insan. Evet, böyle kolaydan hazırdan para gelsin değil de ben uğraşayım, ben kazanayım, ben edineyim. Her şeyi ben kendim yaparım. Ee, benim emeğim geçsin diyen bir insan ve kendi evine bir şey aldığında bile kendi evini böyle dekore etmeyi seven bir insan bu kişi. Eril dişil hiç fark etmez. Birazcık siz birbirinizi aynalayacaksınız. Birbirinize ayna tutacaksınız, ışık tutacaksınız. Ve bakalım size neler söylemek istiyor ışık kehanetlerimiz. Ayna sizi tetikleyen kim ve ne? Yani sizi neler tetikliyor? Öncelikle bunu bir sorgula bakalım. Sen neyden tetikleniyorsun? Seni ne tetikliyor hayatta? Ve anla, İsa'nın büyük annesi, ışık tohumu ekmek, temel atmak, ilahi plan. Şimdi ben burada demiştim zaten birçoğunuzda ben ilişkinizde iki kişiyle ilgili belki bakıyor olabilirsiniz. Enerjiler birazcık baskın çıktı çünkü burada, hatta burada yüzde yetmişlik bir dilim hayatındaki kişiyle evlenecek olabilir. İlk deste yepyeni bir insandı ama soracağız. Burada sanki sizin ilişkinizde bir takım ışık, aydınlanma durumunuz olacak. Birazcık birbirinizi aynalıyorsunuz. Mesela e, bir ay sen depresif mi davrandın? Ya da çok mu mutlusun, iyisin? Bakıyorsun sen kötü oluyorsun ya da iyi oluyorsun. Karşı taraf senin bir önceki halin oluyor. Yani devamlı böyle bir aynalama sistemi var burada. Ve Ve diyor ki ilişkinizde diyor ışık ek, temel at bazı şeyleri. Ne istiyorsun, ne istemiyorsun? Bak bu birinci destede de çıkmıştı. Ne isteyip ne istemediğini, evleneceğin kişiyle ilgili. Önce diyor evlilikten ziyade senin evlilikle ilgili neyi isteyip neyi istemediğini öncelikle çözmen lazım diyor ve uyun. Eğlenin, kutlayın, e, bu kadar ciddi olmayın. Şimdi her şeyi bir ciddiye alma durumu olabilir ya da alıngan olabilirsiniz. Her şeyi kafaya takıyor olabilirsiniz. Diyor ki hayat bundan ibaret değil. Birazcık bazı şeylerin tadına varmak lazım. E, birazcık harmoni olmak lazım. Hayatı akışına bırakmak lazım. Bir akmak lazım, yaşamak lazım. Bunda yab- e, yabancı bir terimi var. Akmak diye de unuttum onun İngilizcesi nasıl bir şey. Bilenler yoruma yazabilir. Ve ayrıyetten e, ilişkiyi eğlenceye dönüştürün diyor. Birazcık monotonlaşmak var. Belki de monotonlaştığınız için bazı heyecanlar bitti ve siz belki de bu kişiyle artık evlenmekle ilgili bir takım tedirginlikleriniz olabilir. Ve aynı zamanda diyor ki kendi kendini diyor bir şifalandır bakalım. Burada bir kova enerjisi var zaten. Işık tohumu ekmek. Sizin belki de ilahi sistem tarafından bir araya getirilmenizin nedeni ışık işçisi olabilirsiniz. Yani etrafınıza bir ışık saçabilirsiniz. Twin Flame enerjisi de var burada birazcık ikiz alev. Ee, birazcık nasıl diyeyim, çevrenizde bir şifalandırın. Siz şifalandıkça zaten karşı eril dişil taraf da enerjisel olarak şifalanacak. Ve diyor ki zaten aynalama yapıyorsunuz birbirinize bazı doğru yanlışı öğretmek için. İnatlarınız doğrultusunda gitmeyin diyor. Aynalama ile birlikte birazcık görün bakalım doğruyu yanlışı sezin ve siz zaten değiştiğinizde etrafınıza da ışık saçacaksınız. Ve diyor ki bu durumu da ciddiye almayın. Zaten her şey gelip geçici hayatta diyor. Birazcık gel git enerjileriniz olabilir. Ve diyor ki tek uçluluk ve samimiyet. Şimdi tek uçluluk. Burada tek uçluluk şunu da anlatıyor. Yani hep bir şeylere e, dadanmak, bu olsun dediğim dedik, çaldığım düdük hesabı. E, dediklerinizi birazcık çok fazla diretmemeyi öğrenin hayatta. Her şeyi diretmemeye çalışın. Ki de zaten oyun kartı çıkmıştı. Sizin bu kişiyle birazcık nasıl diyeyim, hayatta birlikte büyüyeceksiniz. Yaş hiç fark etmez. İster siz ondan büyük olun, ister o küçük olsun. Burada bu arada ilk destede yaş çıkmıştı, sizde çıkmadı. Yaş görmedim. Ee, ve şunu da söylemek istiyorum. Genelde yirmi beş yaş enerjisi var. Yani evet, yirmi beş yaş enerjisi çıktı. Burada düşük yaşlar daha çok. Öteki ilk destede otuz beş yaş ve üstü çıkmıştı. Ve ayrıyeten siz birbirinizi büyüteceksiniz. Yani bazı şeyleri deneyeceksiniz, yanılacaksınız, gözlemleyeceksiniz. Bu olur, şu olur, şu olmaz. Ve birbirinize anne baba gibi davranacaksınız. Evet. İlişkide yapılan büyük hatalar, kadınlar özellikle anne gibi olmaya çalışıyor da bu böyle değil. Gerçekten ilişkide insan hem evladı gibi olur, hem anne baba gibi olabilir, hem en yakın arkadaşlar ya. Siz gerçekten böyle dost canlısı geleceksiniz birbirinize ve birbirinize gerçekten çok samimi bir yaklaşımınız olacak. Ve ben burada birbirinize çok fazla sadakatli olacağınızı söyleyebilirim. Sizin bu kişiyle bilmeniz gereken ve bu kişi sadakate çok önem veriyor. Sizin bir yalanınızı yakalasa bu kişi gerçekten sizden soğumaya başlar. Sadakate çok önem veriyor. Bakalım evleneceğiniz kişinin adında soyadında hangi harfler bulunmakta?
Ünal'ın Ü'sü, Leyla'nın L'si, Firuze'nin F'si, Yavuz'un Y'si ve Şimal'in Ş'si çıktı. Ü, L, F, Y, Ş harfleri evleneceğiniz kişinin adında soyadında olabilir veyahut da olmayabilir. Yalnız şunu unuttum, az daha atlıyordum ki evleneceğiniz kişiyle siz şu anda tanışıyor musunuz? Burada nedense sevgili ikinci deste bazı şeyler ters. Bakalım sevgili ikinci deste evleneceği kişiyi tanıyor mu? Evet diyor, sen bu kişiyi tanıyorsun. Özellikle bazılarınızın ki Koç, Aslan, Yay burcu da olabilir ki zaten ben e, burç vermemiştim. Burcu şöyle verdim. Evleneceğiniz kişinin ya da siz de Kova ve Balık burçlarından biri olabilirsiniz. Toprak enerjisi de var dedim ama toprağı şunda da söyledim. Özellikle Boğa, Başak, Oğlak enerjisine. Eğer şu anki dediklerim uyuyorsa ve olumsuzluklar da varsa siz bu kişiyi bırakıp ayrıldıktan sonra sizin hayatınıza bir toprak grubu girecek dedim. Ama şu anda siz bu kişiyi tanıyorsunuz. Ve gerçekten gayet güzel. yüzde yetmiş beşlik diliminizin tanıdığını zaten söylemiştim. Ve ateş enerjisi de yüksek çıktı. Haritasında da baskın olabilir. Birazcık tutkuları doğrultusunda hareket etmeyi seven bir insan. Değnek kralı burada ne istediğini bilen ve kendi tutkuları için de her şeyi yapan da bir insan. Yani mübahtır dedik zaten enerjisinde de. Ve bu kişi sizi gerçekten elde etmek için uğraşacak. Evet, birazcık şu anda belki şimdinin enerjisinde bir karanlık geceler, uykusuz geceleri atlatıyor olabilirsiniz. İlişkide bir takım gelgitlikler olabilir ama diyor ki bu durum zaferle ilerleyecek. Tabii hayatınızda kimse olmayabilir. Kolektif bir açılım canlar. Uyanalım, uyumayanı evrene serbest bırakın. Eğer hayatınızda da kimse yoksa yepyeni bir insan altılı bir vakit itibariyle, burada bir altılı vakit itibariyle her şeyin güzelleşeceği, şifalanışı, şifalanacağı, değişip dönüşeceği çıktı. Ve hayatınızda da bir kimse yoksa da ateş enerjisi ile birlikte, bakın ateş enerjisi ile birlikte diyorum. Ateş enerjisinden biri demedim. Bak ateş grubundan biri olmak zorunda değil. Ateş enerjisi yani hızlı akan havalar ve ateşler çok hızlıdır. Sonra sular ve en sonda topraklar gelir. Yani ateş gibi, alev gibi birden hayatınıza gelecek. altı haftada olabilir özellikle burada altı ay, altı hafta ya da ayın altısı, on altısı, yirmi altısı olabilir ki yeni yıla az kaldı diyorum. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarda e, düşüncelerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.